Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sui'de bir airdrop yapılacak. Airdrop diyorum daha doğrusu bir e, ön satış olacak. Bu ön satışa nasıl katılınır size kısaca anlatacağım. Daha önce anlattım diye biliyorum ama tekrar anlatacağım. E, daha önce hiç Discord bağlantısı yapmayan, daha önce testnetlerine katılmay- katılmıyorsanız bunu değerlendirin. Katıldıysanız da değerlendirebilirsiniz. Onu da anlatacağım ama asıl durduğum konu bu olacak arkadaşlar. üç tane borsada listeleniyor, e, alınacak. Satışı sıfır nokta bir yani e, on centten olacak. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. E, O K X borsasında olacak. KuCoin'de olacak. Bybit'te olacak. Şimdi O K X, KuCoin ve Bybit'te hepsinde whitelist'e katıldıysanız, yani testnet'te varsanız, bu Discord kanallarına Şubat ayından önce katıldıysanız size daha düşük fiyattan kaz-, katılacak ve oradan alabileceksiniz. Böyle bir imkan tanınacak size. Hani diyorlar ki size biz ben airdrop yapmayacağım. Siz testnetlerine katıldınız. Hani testnetleri yaptınız ama, e, size böyle bir airdrop yapmayacağım. Ama en azından size üç katından daha düşük fiyata satacağım. Normalde işte bize on sent, onlara üç sente satılacak. Ve hani garanti alım var diye biliyorum tam. Var mı yok mu oraya tam emin değilim. Ama bizim bu işten alım garantimiz olsun istiyorsak yapmamız gereken belli başlı şeyler var arkadaşlar. O K X borsasına giriyoruz arkadaşlar. Üye oluyoruz. Kimliğimizi doğruluyoruz. Mutlaka bu iki etkinliği yapın. KuCoin'de de aynı şekilde yapıyoruz. O K X'i anlatıyorum. İlk olarak geldik abi. Buraya hesabı, hesaba bir para alıyoruz. Ne alıyoruz abi? Buradan dolar gönderiyorsunuz. Fark etmez ne gönderdiniz. Daha sonra parayı, gelen parayı şeye gönderiyorsunuz. Alsat hesabına eğer fonlamaya gelirse. Daha sonra en az bir O K P alıyorsunuz. Bir O K P aldıktan sonra buraya geliyorsunuz. Buraya geldiniz arkadaşlar. Burası karşınıza çıktı. Ne diyor? dört gün sonra başlayacak diyor. Tamam mı? Siz bunu hesabınızda tutuyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Ee, önceki üç günlük varlıklarınızın her bir O K B için dört hisseye abone olabilirsiniz. Yani ortalaması alınacak. Mesela ne zaman? İşte on dokuzunda başlayacak bugün. yirmi üçünde bitecek, tamam mı? İşte beş gün boyunca bir O K B tutacaksınız. bir O K B ne kadar? elli beş dolar. elli dört dolar falan. Şu an fiyatlar artabilir. İşte eğer atıyorum son gün geldiniz. E, sıkıntı oldu. İşte onun, e, kaç günse işte beş katı ise yine iki yüz elli üç yüz dolar para tutun, garanti olsun. O dört hisseye sahip olabileceksiniz. dört tane hisse olacak. dört hisseden her bir paydan, hani mesela bir hisse E, size yüz adet Sui aldırma alacak. Atıyorum yüz, yüz dört hisseden bir tanesi çıktı diyelim. O zaman yüz tane Sui alabilmiş olacaksınız. Hesabınıza gelecek. Bu O K B'den direkt çekecek. Başka bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu bunun için. Ama benim whitelistim falan filan var derseniz buradan da kimlik doğrulamalı yapıyorsunuz. Oradan sonra da bunu buradan çıkmıyor. Bilgisayardan girip oradan Discord'dan cüzdanınızı eşliyorsunuz. Bunu da bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunda da bin beş yüz adet, adet alım hakkınız var. Bu şekilde bunu yapabilirsiniz. O K X bu şekilde kimlik doğruluyorsunuz. Bunu mutlaka hemen yapın. Ee, bu ortalama bu şekilde ilerleyecek. Buna daha vaktiniz var. Ee, buradan çıkıyoruz. KuCoin'e giriyoruz. KuCoin'de de yine kimlik doğruluyoruz. Ee, daha sonra şurada Spotlight var arkadaşlar. Buraya girdiğimizde işlem sürüyor diye işlem başlattı. Ondan sonra ben burada programa katıldım. Nasıl katıldım? İşte kimliğimi doğruladım. Orada birkaç soru sordu. Ona okeyledim falan filan. Yani basit şeyler zaten. İleri ileri dedim. Ne dedi? İşte kimliğini doğrula. İşte ülkeni göster. Neresi? Confirm. Neresi diyoruz. İşte Türkiye'yi seçtin. Sözleşmeyi okeylediğine dair imzalıyorsun. Daha sonra bu da bize aynı fiyattan alım hakkı verecek arkadaşlar. Bunda da hesabımıza para tutmamız gerekiyor. Ne zaman başlamış arkadaşlar? on beşinde başlamış. yirmi ikisinde bitecek. Ortalama günlük bunda da en az elli dolar para tutmamız gerekiyor. Nerede yazıyordu? Şurada olması lazım. İşte ne diyor? Bakalım. Ee, tam olarak göremedim ama buradaki olay şu arkadaşlar. Günlük ortalama elli dolar para tutacaksınız arkadaşlar. Günlük ortalama elli dolarsa atıyorum bugün günlerden ne? on beş on dokuz falan oldu. İşte beş oradan, iki oradan yedi. İşte ne yapar abi? yedi, beş, üç yüz elli, dört yüz dolar gibi para atacaksınız. At, atıyorsunuz işte ortalaması olduk diyelim mesela. Hesapla tutacaksınız. Fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Sonra da bu bunların hepsini yapacaksınız. Daha sonra buradan da alım hakkı kazanabilme ihtimaliniz olacak. Garanti değil ama bunu yaparsanız güzel paralar kazanacaksınız. Herkes şu an bunun peşinde. Mutlaka yapın, mutlaka katılın. İkisinde de zarar etme ihtimaliniz yok denecek kadar az. Hani dünyanın tersine dönmesi falan gerekiyor. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Ama KuCoin'e de mutlaka üye olun. Kimliğinizi hemen doğrulayın. Para yatırabilirsiniz. Güvenli borsalardır. Hani bir şey olur mu bilemiyorum. O K X'de uzun zamandır olan piyasada büyük bir borsadır. Bu ikisine katılıp bu şekilde güzel paralar kazanabilirsiniz. Biletleri alabilirsiniz. Takıldığınız bir yer varsa, anlatmadığım bir yer varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.